Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz videoya. Bugün sizlerle birlikte bot lane'de Samira Rell oynayacağız.
Adım Samira. Ayağıma dolanmayın yeter.
Onur'la birlikte. Karşı takımda Kai'Sa ve Pyke tercihleri var. Ee, bot lane'in bana kalırsa biraz kolay olacağını düşünüyorum ama bakalım hayırlısı. Bu maç ee, büyük ihtimalle tahsildar ilk item alırım.
Hayat zor değil. Ya kurşunu atarsın ya da buradan gidersin.
İkinci itemim ebedi veya Draktharr olur. Karşı takıma göre değişir bu. Ee, ölümcül tempolu Volibear var karşıda. Hani adamın eğer kırılgan olduğunu, biraz bile daha kırılgan olduğunu görürsem ben direkt büyük ihtimal Draktharr oynarım. Pek sevmiyorum ama durumun gidişatına göre burada değerlendiririz. Ee, Kai'Sa'yı biz çekmeyi düşünüyorduk. Yapamadık.
Salmıyorlar.
Salmıyorlar. Yani bir banlanıyor, bir karşı takım alıyor falan. Bir Kai'Sa videosu çekemedik. Çıkaramadık onu bir türlü. Samira Rell yani bot lane'in değişmez
Ben
Koklaması fazlası öldürür.
lezzeti. Ben gerçekten en çok sevdiğim bot lane bu ikisi olabilir. Hani keşke Rell'e biraz nerf atmasalardı. Samira'ya en son bir otuz canlık bir buff geldiydi zaten. Ama
aynen böyle gıdım oynadı.
yani <laughs> ee,
Ödüm koptu lan. Ne oldu lan? Ne, ne yaşadı bunlar?
Günah almam.
Canı bitmiş baksana Aatrox'un.
Can.
<laughs> bakayım. Allah! Volibear'la takasa girmiş. Dediğim gibi bot lane'in değişmez lezzeti eskiden çok iyiydi bu ikili. Bayağı iyiydi. Hatta ilk çıktıklarında aşırı iyiydi. Çok fazla oynanıyordu.
Bu yolu ben seçtim. E tabi bu yolda ölmek de var.
Sonradan Rito yine klasik yaptı bir şeyler.
Ama o güne kadar durmak yok.
Char'lar şu an pek oynanmıyor. Samira metada bence, evet bence pek bir metada olan bir A D C değil.
Suyun ayarlarıyla oynadılar.
Dolayısıyla biraz sıkıntılı bir kardeşimiz.
Pyke nerede?
Pyke bakalım ya. Bu maçı taşımak istiyorum ben Onur.
Karizmayı tavında döverim.
Onu bir diyeyim. Maçı taşımak istiyorum. Ee, iki level takasına gidiyor muyuz? Onu bir sorayım. Şu oldu çünkü bu adam.
Ee, ben de bir dakika biraz şey yapayım, ittireyim burayı.
Geldim.
Uslu kızlar Noxus'ta hayatta kalamaz.
Ha, Pyke buradaymış. Tamam tamam. E kanka ben gidiyorum.
Çok vurdular.
Bu ne?
Ee, potlarını e, bayağı vuruyor ya.
Yaklaşamadım ki.
Kai'Sa o özellikle W'sunu yedin ya. Pasifi patladı, çok vurdu sana.
Bir saniye, bir klavye mouse bir ayarlamaya çalışıyorum ben şu an.
Sıkıntıdan ölme.
Laning aşaması bayağı sıkıcı geçecek burada. Al büyüyü. Q'su yok aslında var ya, şu an oynasak oynarmışız. Anla ki. Bekleyelim ya. En kötü altıya kadar farming.
Bizimkiler bir düzen kur deyip duruyorlar.
Çok vuruyor kanka karşıda. Ben vuramıyorum şimdi, sen ölürsün.
Hiç bana göre değil.
İlk kan döküldü. Aatrox dive yedi. Yani üç level'da dive biraz garip kaçtı. üç level'ız.
Biraz bekleyelim.
Yükselmişler bize sahip kesilmiş.
Totem çıkalım.
Başka türlü de kesilecekler.
Çek benim on beş saniye on beş saniye geliyor.
Şöyle bir totem. Tamam. Şimdi farming'e devam. Bu lane farming isteyen bir lane. Yalnız Pyke'ın da evet evet e, bu maç keskin sağına kalmış Pyke'la Kai'Sa.
Bu lane minyon arkası bir lane.
İkisi de dolayısıyla
Yetişemedi.
Şu çizmelerime biraz kan bulaşsaydı.
fazla vuracak. O yüzden dikkatli oynamamız lazım biraz.
Q'm yok, Q'm yok.
Buraya
Sorun yok.
Haberin olsun.
Minyon arkasından çıkmayacağız. Gelen var diyor Senok'tan. Pardon, Yone. Yok şu anlık.
Çıkalım geriye.
Biraz çıkalım geriye, ittirsinler. yirmi dörde yirmi beş farmlar eşit.
Kimi çeliği seçer, kimi kurşunu. Bana ikisi de olur.
Ne vuracağım da. Yani aa Sylas geliyor. Tamam, çıkarız. Sakin ol. Çok iyiyiz.
Tamam çıkarız.
Tek W ile hem Sylas'ın hem de Pyke'ın hook'unu dodge'ladık. Keyfimize baktık.
Güzel ve çirkin. Bizde ikisi de var.
Tamam. Ee, kısa takas atalım. Kaç, kaç istiyorsun şu an?
Tamam çıkacağım çıkacağım çıkacağım.
Güzel. Dikkat et. Güzel. Benim yok.
Patlamadı değil mi bunun şeyi?
Patlamadı.
Patlatamadı bu henüz.
üç pot başladım. Sıkıntı yok.
Parayla bir iki silah alınır.
O yüzden.
Ama heyecanla şöhretin tapusu kapılır.
Canım dolacak.
Çekecek bu ya.
Ee, W'm var. Çekemez.
Aynen.
Oha.
<laughs>
Benim içimden seni çekti adam. Aynen. Bence de.
Ben de ben.
Bunlar base atıyor.
Yani bir saniye sonra çekmesi.
Bu baitliyor biliyor musun? Aynen bu şekil.
Ay.
Çıkarsın.
Çıktım, çıktım. Benim canım az, girmem buraya.
Yok, girmene gerek yok. Ben sadece bir takasa devam edeceğim.
Girme bence, takasa devam.
Mülteciyim.
Çek çek.
Gücüm de buradan.
Base'leyelim.
Döndüm ben.
Gelelim. Dönmesene bir. Aa, döndüm mü? Okey.
Aa döndüm. Çok geç söyledim.
Farm kaybedeceğim de onu ayarlamam lazım benim.
İptal abi. Şöyle yapalım. Canım az.
Kai'Sa yine aklınca bait atıyor.
Tehlike benden kaçar.
Sylas bayağı aktif gank atıyor da bizim Nock'un da sesi çıkmıyor. Bir kez tapa gitmiş. Aatrox'u Aatrox'a şey voleyi kestirmişler. Devamı yok.
Geldim.
Tamam.
Erdemim var, bir iki tane.
Şöyle bir S S verelim buraya.
Kusurum var, üç beş tane.
Aatrox neden yani turbo moda bağladı? Ben onu düşünüyorum da şu an. Çocuk turbo int modunda.
kırk dört farm'a kırk iki. Tam farmda değiliz. Direkten Q sallayacağım. Manam yok. O biraz sıkıntı. Benim acilen burayı ittirip gidip gelmem
Evet evet o yüzden girmeni istemiyorum
Ocağıma,
lazım.
şu an.
ağaç dikerim ocağına.
Sıkıntı yok. Ee, Noct geleceğim diyor da.
Nocturne oynarız diyor da hayır.
Tam Yone ile birlikte geliyor ya, keseriz. Gördü mü ki? Yok, görmedi. E, abi. Çok iyi. Buna devam etmeyelim ama.
Gözü karasın demiştim. Kendi kay.
Buna devam etmeyelim. Burayı hızlıca ittirelim.
Ben çık.
Base'leyelim olur.
Şu eski
İyi, güzel. Okey. elli farma kırk beş farm. Farmı da ittirdik. Gayet iyiyiz abi. V P. Nice.
Sylas burada ben görmedim.
Sylas, ona bir şey yapamam. Manam yok. Hadi gidelim. Kontrol totemi de aldım. Kaçman lazım diyeceğim. Helal. Çok iyisiniz oğlum. Şifası yok. Tutuşturu yok. Bunun da galiba tutuşturu yok.
silahlarıma da ne meraklısın.
Şifası yok abi Kai'Sa'nın.
Bak, sağ elimde alaz, sol elimde diken, sırtımda muzaffer.
Bunu bir yazalım.
Al işte, bu kadar.
altı olmam lazım sadece. altı olduktan sonra.
İttiriyor.
Senin canın full mü? Tamam, geliyorum. Geldim. Kai'Sa eğer giderse Pyke yalnız gelmek zorunda.
Ben,
Pyke yalnız gelirse ne oldu?
En heyecanlı mesele ölüm kalım meselesi.
Ya off diyor. Pyke buna mı gitti? Ben mi yanlış gördüm Onur? Yone'ye mi gitti Pyke?
ben bakmadım ki ben. Map'e bakmadım hiç. Ben dönüyorum ya. Ferit haberin olsun. Ya dönmeyeyim, senle kalayım ya.
Yok, Pyke burada.
Bu gül ne kurak çöllere dayandı.
Hop.
Burayı bir hızlıca bir ittirsek mi?
Tabii.
Hızlıca ittirip gidip gelsek. Ben bir ayakkabı alsam. Bunlar ittirtmeyecek ki.
Sylas nerede?
Sylas'tan info yok. Bir gel benimle. Şöyle bir yapalım da.
Hedefi vurmak için iki göz lazım değil.
Altı olmana ne kadar var?
Ee, şöyle işaretleyelim. Daha var. beş altı milyon daha var.
Okey, bekleyelim. Bekleyelim. Bu wave'de altı oluyorsun. altıda bir burayı bir değerlendirelim derim ben. altıda ben burayı bir değerlendirelim diyorum.
Ben kazanmaya değil, fethetmeye geldim.
altı olmana ne kadar var?
Bekle. Şu büyü alayım ben bir. altı olmama son bir milyon.
Okey.
altıyım.
Tamam, bunları baitleyip dalmamız lazım bunlara.
<laughs> Ee, devam etmediler.
Yalandan katletmem.
Allah, devam etmediler.
Ederler diye bekledim.
Hayret. Ben de eder diye düşündüm de hiç çocuk saygı gösterdi. Garip.
Ben döneyim kanka, item biteyim artık.
Ee, bence dönme.
Bir bin dört yüz gold'um var. Ben bayağıdır dönmüyorum.
Ölmeye mi geldin?
Ee, Kai'Sa, Kai'Sa, Kai'Sa.
Abi ne oluyor amına koyayım? Yetişemiyorum ki, yetişemiyorum.
Abi flash attı Kai'Sa.
Ee, onu da tamam çık çık. Base'de. Base'de base'de. Ellerine sağlık.
Burayı ittiriyorum, öyle base'liyorum.
Aynen. İttiremeyeceksin kanka, bence çık. Kayısı aman kayısa demişim ya.
Hızlı yaşa, genç öl.
Şöyle yapacağım. Ben de bot alacağım, çıkacağım. Abi Voli bir beş bir yapmışlar. Zed'i üç sıfır yapmışlar. Gayet iyi. Bait var mı? Koşuyorum. Attan inip bait atarsın bence. Ama Kayısa da geliyor. Dikkatli öyle o yüzden.
Şan şöhret için can aldığımı zanneden akılsızlar. Kırılacak kafa yok be bunlarda.
Şuraya doğru kaç. Tamam iyisin.
Görüyor burayı.
Manan, manan yok, o biraz sıkıntı. İstiyorsan git gel.
Dur şu büyüyü alayım öyle gideyim.
Kaç gold'un var?
bin dokuz yüz.
Çok heyecanlı.
Ben bayağıdır gitmiyorum.
Belki bugünün anısına dövme yaptırırım.
Ananı sikeyim ben senin gibi.
<laughs> Hadi bir base'li. Bastılar bitti. Ben item bittim bu arada.
Benim direkt bu bitti kanka.
Oy.
Denge ordusu bitti.
Oha.
Ben bayağıdır gitmiyorum dedim ya.
Tamam güzel. Ben bir tahsillerimi bitireyim.
Benim botum yok ama işte sıkıntı orada. Dur lan. Item, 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 item.
İmparatorluk gücü önemsiyor, ben de tarzımı.
Şunu almayı unuttum yine. Bir tane şundan alalım.
Geçinip gidiyoruz.
Kral ölme artık. Allah'ın belası. Koşuyorum.
altı bir yapmış adam ya.
Vallahi o voley içimizden geçecek gibi geliyor ama. Ben bu maç ebedi taraftarıyım
Bir
Orada
ya.
bakarsın kahraman, bir bakarsın düşmanı.
Pyke'ın şeyi var ya, donduruyor ya bizi.
Nereden baktığına göre değişir yani.
Onu yediğim için atamadım ultiyi.
E'si değil mi?
Ha. Aha.
Kovalayabilirsin.
Ortalık dağılacak. Hepsi birden.
Temizlik.
Uf, let's go. Çok güzel girdim bu arada, biliyor musun? Vallahi mükemmel girdin.
Şu büyüğün canına dalsana.
Al.
Tamam. Tamam tamam.
Ben buradan bir tane plate alsam solo.
Tamam. Nok geliyor.
Eyvallah. Base'liyorum. Sylas report diyen var. Aa Sylas gitti, şey öldü.
Niye lan?
Aa dur. Bu, bu bunu açmışsa buraya buradan vurmak lazım ya.
Ulan ne yapıyor?
Vur kanka vur. Güzel.
Tamam çıkalım abi, senin canın az.
Çıkalım.
Sana oynayacak bu.
Çık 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 çık. W'si yok ya, sıkıntı yok. Hallederiz.
Ben yine arkandan çıkıyorum.
Tabancayla kılıç, baklavayla şerbet gibi gidiyor.
Adamsın. Haydi go. Gidelim gelelim. Önümde dibimde base at direkt ya.
Çekecek mi? Yok. Tamam. Nokta mid'e gitti. Çekti mi?
Allah'a emanet.
Çekmedi.
<laughs>
Lol.
Şöyle yapalım abi.
Go.
Şunu alalım.
Ben var ya orada söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum da aşırı iyi oynadım orayı.
Shurima'da doğdum, Noxus'ta yetiştim. E gidip bir maske takayım bari. İyice değişik olsun değil mi?
Pyke'ı mükemmel baitledim. Aha geliyorum.
Ee, ölüyor adam.
Burayı kesmemiz lazım işte. Şu an burası bizim payımız. Nereye gittiniz? Burada. Gördü değil mi o beni?
Her kızın içinde bir kraliçe yatar.
Gördü. Ne yapıyorsun lan? Ee, Z Z Z.
Ananı sikeyim.
Orman.
Abi. Nerede bu adam yine ya? Helal. Pyke'ı. Pyke'ı kestin, yöne geldi. Dön. Dön W. Kai'Sa'ya. Tamam, Kai'Sa'yı kesti yöne. Gayet iyi.
Çok iyisin.
Yani beni baitlemese iyiydi de. Beni baitlemesi kötü oldu. Biraz kötü oynadım orayı. Bayağı iyi oynayabilirdik.
Ben orada ultimi bok gibi attım.
Ee, bunu
Onu görmemişsindir umarım.
Biz neler gördük.
bir tık gördüm. Aa, ben voleye gidiyorum. Ben voleye gidiyorum.
Ben burada abi level varken ben gitmem ya.
Ya Aatrox. Kral yeter. Ölme artık. İyi vuruyorum yalnız voleye.
Hayat zor değil. Ya kurşunu atarsın ya da buradan gidersin.
Top lane'in haline bak Onur.
<laughs> Otoban amına koyayım.
Vallahi otoban oldu.
Hiç kimse kule alamamış. Bizim buraya gelmiş. Üçüncü kuleye gelmiş.
Rahatın fazlası
Diğer iki mitik almamış.
Base'leyelim.
öldürür.
Ee, burayı bir tur daha ittirelim. Base'leyelim, gelelim.
Ufak bir ara verin.
Base'leyelim.
Siz de canınızı vermeyi verin.
Abi Nocturne hiç bize gelmiyor ya. Sözde bol bol gank atıyordu. Güzel kardeşim ya. Sylas yine şey öldü. Aatrox öldü. Umarım Yone onu çalmaz. Niye çaldın ki yani adamın killini?
Küçükken anamdan öğrendiğim dersi hiç unutmam.
Bırak dönsün oyuna işte adam.
Asıl korkulacak şey ölüm değil.
Hadi. Mid gidiyor değil de.
Annenin hiddeti.
Aa, ne yaptı lan o? Yok.
Kai'Sa öldü, tamam güzel. Da orada Pyke ölme ihtimali var.
Evet koşuyorum, yetişemeyeceğim gibi.
Kanka ben bu kuleyi solo alayım mı?
Al.
Hem baitlemiş oluruz bunu. Kuleyi alacağım, oyna. Oyna.
Günah almam, can alırım.
Onur oyna.
Ne?
Tamam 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 güzel.
<laughs> Çok güzel bait yem abi ya, ikidir ya.
Hadi base.
Oynamıyorum ki oyunu bayağıdır.
Bak için yıllarca çalışıp sakat kaldılar.
<clears throat> Aha Onur. Oğlum adamı benden niye uzaklaştırdın?
Daha güzel ölüm yok.
Öldürdüm de kaç. Kesersin lan gerçi. Aa, flash'ın da var, tutuşturun da var. Flash W tutuştur. Zınk. Q tutuştur. Aslanım benim. Kestin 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 güzel. Abi şifa attı. Lol. Aa nok kaç. Fear yiyecek. Helal lan.
Bir de çaldım ya noktan bir de.
<laughs> Sen nasıl bir o... <laughs>
<laughs> Bana mı yazıyorsun?
Geliyor sağdan.
He.
<laughs> Gel.
Aha. Oğlum yo, Volibear sıfırdan full can oldu. Oha.
Öyle ne? Nasıl konuştun lan öyle? Yaklaşsana bana biraz.
Yükselmişlerin peşinden gidenler yuvamı
Ya.
Şunu bağlayayım sana.
yıktı.
Gel de şu voleyi kesek ya.
Kimseye kuyruk olmaz.
Çocuğun kafasında bir K gold shutdown var.
Bağladım.
S olacağım bundan. Sal bana.
Yardımın dokundu.
Ee, bunlar keser bizi bu arada.
Biraz daha
Çıkalım.
Yok kesemezler.
gülümsemen lazımdı canım.
Keser keser. Benim şey bitti. Tam bitti, ben gidip geliyorum.
Nasıldı şu eski hareket?
A P, A P, A D. Ben bu maç Merkür mü alsam ya? Ve ittirmem lazım benim.
Lan.
At bakayım C T R L altı nasıl atıyorum.
Ben mi? Al.
Hmm.
Ufak bir ara veriyorum.
Uf.
Siz de canınızı vermeyi verin.
Şuraya doğru yürü de Nocturne ulti atsın. on gold A F K'yım. Koştum ya. Koşuyorum.
Darius kimmiş?
Kanka oynama, yemle.
Ben hesabı kendime veririm.
Koşuyorum. Base'den çıktım bizim. Koşuyorum yine. Ee, sakin oyna.
Aa burada baba.
Nocturne ultisi var. Umarım göz görür de bizi gelir. Geldim.
İndarik komutanın asıl.
Tamam, Volibear'la Sylas mid de ee, bottan yaralım.
Kurşun sıkmayı o bana öğretti. Can almayı da ben kendim.
Ee, bizimki ulti attı ama kime attı?
Sa şey Kai'Sa'ya attı da boşa gitti.
Lan.
Karizmayı tavında döveriz.
Ne yapacağız?
Oh.
Ee, bize gelir.
Kim geliyor? Kimse gelmiyor ki. Aa, Volibear'la Sylas geliyor.
Şey ya.
Volibear'la Sylas geliyor buraya.
Ha geldi biri, çık oradan. Oynayacaksın mı?
Yok şey oynayabilirim aslında da.
Uslu kızlar Noxus'ta hayatta durmaz.
Bizimkilerin gelmesi lazım buraya.
Ananı sikeyim.
Abi bizim takım niye oynamadı benimle? Nocturne mal kanka ya.
Ben oynadım mı?
Nocturne gerçekten salak. Volibear bana orada çoğu attı. Benim ultimi kapattı. Nocturne gelse veya Yone bizi takip dese. Yani dört ve dört fight'ta içinden geçeriz bu adamların. İyi bari Aatrox kasıyor ya. Biraz Aatrox'a dönsün mü oyuna? Benim Dominik bitsin. Gerisini hallederiz ya. Dominik bitsin. Gerisini hallederiz. Şuna da al da. Lan çık çık çık. Bota yürüyorum.
Bir daha, bu defa daha sert.
Ben ne alıyorum? Ben zeka alıyorum.
Tamam.
Haberin olsun. Sana bağlarız yine.
Bottan devam.
Bizimkiler bir düzen kur deyip duruyorlar. <laughs> Hiç bana göre değil.
A D C gap var gibi de işte.
Şu büyüğün biraz canını alsana. Tamam gitti gitti.
Gidelim.
Şöyle şurayı bir tarayayım ben bir.
Yükselmişler bize sahip kesilmiş.
Bunu ben bir alayım Ferit.
Al.
Başka türlü de kesilecekler.
Ya beleş altın yani. Niye bırakayım ki?
Al al. Görüş kuralım ya, lazım. Yani Yone keşke biraz beynin olsa da kanka benim burada olduğumu görüp gitsen hani gelmesen falan. yüz gold verdi kanka adam.
Şu çizmelerime biraz kan bulaşsaydı.
Allah belanı.
Ay ben seni. O ne amına. <laughs>
Tamam iyi. Gelebilir ha.
Oynayayım mı ister misin?
Hayır hayır. Şeyimiz yok. Takım yok. Yone satar bize, çık. Çık lan. Yone satar bizi.
Kimi çeliği seçer,
Çık lan, ne yapıyorsun deli?
bana ikisi de olur.
Görüş.
Aa, Allah.
Tamam. Oynamak istiyor karşı takım da. Ya şu an
Oy yöne yöne yöne.
geldim.
Güzel ve çirkin. Bizde ikisi de olur. Birine güvenebilirim belki.
Aa bir hasar yetmedi. Tamam, nok aldı onu. Bunu da biz aldık. Kuleyi de biz aldık.
Vay be.
Bunu alalım sonra baron.
Böyle, aynen bize aldık burayı.
Bunu alalım baron.
Oynayayım mı adama?
Ee, hayır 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 hayır. Hayır hayır. Bu adam çok güçlü. Allah belanı.
Parayla bir iki silah alınır.
Kule ne yapıyorsun?
Çıkalım çıkalım.
Ama heyecanla
Sylas ölür. Sylas'ın canı yok da Voli keser bizi. Kanka Voli bana erişmemeli ya fight'ta.
Tamam.
Base dedim. Base'leyemeyeceğim. Bunu bitirmem lazım.
Hmm, öleceğim.
Çık çık. Sat sat. Sat sat. Sat kanka. Sat sat. Bizim adamı sat.
Mülteciyim. Gücüm de buradan geliyor. Kaçırma.
Ne yapıyor lan?
Voli keser içinizi de. Dedim kanka ne yapıyorsunuz ya?
Tehlike benden kaçar.
Aa, ben bu adam bu kadar vuramadığını hiç düşünmedim.
Bir şey dediğimde satsaydım.
<laughs>
Kanka adam dedim sana vuramıyor da. İşte. Tam yöne satıyor da. Aman yöne satıyor diyorum, kasıyor da. Oynar mı?
Erdemim var, bir iki tane. Kusurum var, üç beş tane.
Çok iyisin kanka, aferin sana. Aferin. Yazsana Nocturne'a ejderi solo alırsın şimdi diye.
Vasat olacağıma ağaç dikerim ocağına.
Aptal herif.
Ha, siktir et yazmayalım ya.
Allah bilmiyorum ya. Bu insanlar garip ya T R'de. Hani zaten hani üç altı A D C'yi bile zar zor kesiyorsun ve gelip önümden farm alıyorsun. Ne öldün mü o Gromp'u sen alınca yani ne bir şey mi kazandın ben anlamıyorum ya.
Sevdiğim bana çok gözü karasın demişti. Kendi kaybı.
Ben mid tier ikiye gidiyorum kanka.
Pike'a dikkat yani.
En heyecanlı mesele ölüm kalım meselesi.
Adam ne gank geliyor ne bir şey yapıyor. Bütün farmları önünden alıyor yani işte bu da garip bir insan böyle. Ya Kayısı git be. Git. Allah vururum seni bak.
Kuleyi alın diye bekliyorum.
Güzel. Karşı jungle.
Bu gül ne kurak çöllere dayan.
Oynuyorlar galiba. Oynuyorlar. E atabilir miyim oyun?
Abi hayır bırak beni. Aa. Kule.
Hedefi vurmak için iki göz lazım.
Ya. Lan dur. O adam öldüremezsiniz kanka. O adamı Allah etmişler yani. Adam on dörde bir gidiyor amına koyayım. Alana, adamı alan item bitiyor kanka.
Evet evet.
Balığa bak.
Buradaydı bu arada, kayıptı. Aynen.
Ben bu adamın ormanına dönmek istiyorum. Çünkü bu adamın ormanını ben dönmezsem bu adam daha da ileri gelecek. Ormanını voli bir alacak.
Aynen. Sylas geliyor bak.
Ben kazanmaya değil, fethetmeye geldim.
Hmm, Yone öldü.
Geliyorum.
Kai'Sa burada.
Geliyorum bizim jungle'a. O adamın Yone'nin kesmesi lazım bu arada. Yone'miz çok şey. Yani Kraken'i falan var. Geliyorum şeye doğru. Bizim red'e doğru. A Z. Z A F K mıydı?
Çok heyecanlı.
Sabahtan beri bana mı öyle geliyor?
Vallahi bir şeyler yaptı da o.
Belki bugünün anısına bir dövme yaptırırım.
O yemedim ama ya.
Ee, Nok Kai'Sa'ya girdi. Tam kesti onu. Kesemedi değil mi? Yok kesti. Güzel. Ee, arkadan arkadan Volibear geliyor.
Flash'a gerek yokmuş. Flash boşa gitti.
Arkadan Volibear geliyor. Bizim orman tarafından.
Biraz atış talimi yapayım.
Geldi bak.
Güvenilirsin, hoşuma gitti.
Peki. Ben bizim ejderi şey Amarre'de doğru gidiyorum.
İmparatorluk gücü önemsiyor, ben de tarzımı.
Lan Z!
Gelip gidiyorum.
Abi. Hmm.
Red'i ben aldım da adam da aldı ki.
Keser misin? Çok zor.
Gelen var mı bana?
Yok. Aatrox var sadece yakın, o da hasar vurmayabiliyor. Kaç ya kaç. Z pusu kurmuş bana. Tutuşturuyla Ignite'ıyla şeyini aldım. R'sini aldım. Yapacak bir şey yok, anla ki. Adam assassin.
E, şeye bakmıyordum. Ekrana bakmıyordum. Benim hatam var biraz da.
Sıkıntı yok. Ay, ejderleri alalım da. Hepsinin pek de bir önemi yok.
Haritaya bakıyordum gelen giden var mı diye de.
Yone ne yapıyor? Yone bottan yarıyor. Yone'nin Hullbreaker'ı var. Yone'yi aslında tek bırakmamız
Ailem ve silah arkadaşlarımdan
Blue geldi.
lazım da.
Bende red var.
Tepem atarsa sıralama değişebilir.
Ee, bota yürüyorum.
O bota bak. Yone'ye gangbang atıyorlar. Arkalı önlü.
Bota yürüyorum bota da. Şuraya, şuraya doğru kaçar mı?
Çıkarabilecek miyim ben o adamı acaba?
Kaçar kaçar. Buraya doğru kaç.
Gel gel.
Ha tam çıktı çıktı. Çıktı çıktı sal. Sal çıktı.
Bu yolu ben seçtim.
Aatrox niye midden farm alıyor? Ben anlamıyorum abi ya.
E tabi bu yolda ölmek de var. Ama o güne kadar
Oo Ferit çık, Ferit çık. üç dört kişi var orada.
Gene takım gene beni sattı. Nocturne niye tapta?
Abi ben bu adama hiçbir şey yapamam zaten ya. Ben öldüm ki orada.
Kanka niye tapta farm alıyorsun? Allah aşkına ya. Oho. Ultin de var. Bari ulti at gel fight'a yani.
Yok.
T R sunucusunun var ya. Yani şu game sense'i beni bitiriyor ya.
Gay sense.
Vallahi game sense. Kai'Sa var ya çıldırıyor şu an.
hızlı yaşa, genç öl.
Niye o?
Sadece Nocturne ona ulti atıyor. Bütün killleri neredeyse Kai'Sa'dan aldı. Ben daha başka birinin ulti attığını görmedim bu arada Nakın.
Ben de bu adamın ormanına döneceğim ya. Madem yani bu eleman sadece orman dönüyor. Biz de bunun ormanına döneriz.
Silahlarıma da ne meraklısınız.
Ne yapalım?
Bak, sağ elimde alaz, sol elimde diken, sırtımda muzaffer. Al işte, bu kadar.
Ejder çıkıyor.
Tamam. Sen ejder pitinin görüşünü al. Oo, E'yi attın.
Bir.
Şan şöhret için can aldığımı zanneden akılsızlar.
Geldim ejdere.
Hmm, alamayız, alamayız,
Zed geliyor.
Sıcak
alamayız.
Zed geliyor.
kafa yok be bunlarda.
Alırdık bu arada ya.
Şunu da ben alayım da. Ejder gidiyor bizim base'e doğru.
Şu. Tam tam sal. Ee, gel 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 gel. Gel yukarıya.
Bir bakarsın kahraman, bir bakarsın düşman.
Bundan şöyle bir.
Hayatlar
Ben de bir. Hiçbir şey görmüyorum.
Ben de şu an...
Ve ejdere döndüm. Yani ejdere dönsem mi dönmesem mi bir türlü karar veremedim ya.
Allah. Boşalttım.
Devam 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 devam. Fear yiyecek. Oy! Mükemmel oynadım bu arada. Uf, harika oynadım. G G's. Gayet iyi. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Adamlar nasıl dağıldı bilmiyorum ya.
Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.